Merhaba sevgili gençler, Deşifre Edebiyat'a hoş geldiniz. Ben Hatice hocanız. Ses olayları konu anlatımı ikinci video ile karşınızdayım. Yine birinci videoda olduğu gibi püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağım. Hangi iki başlığı anlatıyorum bu videoda hemen paylaşayım sizinle. Ünlü düşmesini ve ünsüz düşmesini anlatacağım. Bu videoda özellikle ünlü düşmesine dikkat edin. Sizin en fazla zorlandığınız başlık ses olaylarında ünlü düşmesi oluyor çünkü. Hemen başlıyorum. Ünlü düşmesinde bir mutlaka öğren bölümümüz var. Bunu çoğu kaynakta da göreceksiniz. Ünlü düşmesinin farklı sebepleri vardır. Öğrencilerden bazıları bunları kolay bulur, bazıları zor bulur. Bu farklı sebeplerini mutlaka bilmemizin sebebi şudur. Şöyle bir soru tarzı vardır. Aşağıdakilerin hangisinde meydana gelen ünlü düşmesinde ünlü düşmesinin sebebi farklıdır? Bu başlıkları ister sizden. Yani ikinci hecedeki dar ünlü mü düşmüş? Yardımcı fiille kurulan birleşik fiil olduğu için mi düşmüş? Belirtisiz isim tamlaması şeklinde olduğu için mi düşmüş? Veya türetilme esnasında mı düşmüş? Veya aşınma yoluyla mı düşmüş gibi farklı sebepleri vardır. İşte biraz önce söylediğim soru tarzında size bu sebepleri soruyorlar. Ünlü düşmesinin sebebi farklı bir sebepten kaynaklanmaktadır ya da ünlü düşmesi daha doğrusu farklı bir sebepten kaynaklanmaktadır diye. Siz öğrenciler en kolay şunu buluyorsunuz. Hemen ortaokuldan beri ömür ömrü, burun burnu, karın karnı, ağız ağzı, işte göğüs göğsü şeklinde. Bunu bulmanız kolaydır. Bunda sorun yok. İkinci hecedeki dar ünlünün düşmesi olayıdır bu. Şu ikinci hecedeki dar ünlüleri görüyor musunuz? Şu altını çizdiklerim dar ünlüdür. Yine ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında, dar ünlü aldıklarında ne oluyor? Şuradaki kendi orijinal kelimedeki orijinal kelimedeki daha doğrusu dar ünlü düşüyor. Ne kadar da böyle bakın seri anlatıyorum. Nasıl güzel konuşuyorum. Kendimle gurur duyuyorum. Şuradaki arkadaş yok. Bunu kolay bulabilmeniz için ben oğluma da böyle öğretiyorum gençler. Hemen kelimenin orijinal halini şöyle bir yazın. Bakın orijinal halinde artık şöyle yeni halinde ü yok, ü düşmüş. İkinci hali isimle yardımcı fiil altını çizdim birleşirken isimdeki dar ünlü düşer. Şuradaki dar ünlü düşer. Bakın normalde kelimemizin aslı sabırdır. Kelimemizin aslı seyirdir.
Kelimemizin aslı keşiftir. Kelimemizin aslı kayıptır. İşte burada da bunun da sebebi neymiş? İsimle yardımcı fiil. Şu arkadaşlar yardımcı fiil oluyor gençler. Birleşirken bir ünlü düşmesi meydana geliyor. Üçüncü, belirtisiz isim tamlamalarında bazen bu şekildeki birleşik isimlerde ünlü düşmesi meydana geliyor. Bu çok çıkmıyor ama teknik olarak bilin. Normalde Kadıköy'üdür ama artık Kadıköy olmuş. Topkapısıdır, Topkapı olmuş. Şiş kebabıdır, şiş kebap olmuş. Dil bilimidir, dil bilimi olmuş. Taş kömürüdür, taş kömürü olmuş. Şuradaki ünlülerin düştüğünü görmüş oldunuz. Hemen en önemli başlığa geçelim. Sizin en zorlandığınız başlık. Türetilme esnasında, bakın bu başlığa dikkat demişim. Şuraya da bir kuru kafa koymuşum. Çünkü sizi en fazla hataya düşüren başlık bu oluyor bence. Yani gözlemlerim neticesinde de ben bunu gördüm. Türetilme esnasında bu ne demektir? Önce bunu bir açayım. Yapım eki aldığında, yapım eki türetilme esnasında biz yani yapım eki alması diyoruz gençler. Şimdi sizin buradaki ünlü düşmesini bulabilmeniz için o kelimelerin yapım eki almadan önceki halini bileceksiniz. Bir, aldığı eki bileceksiniz. İki, yani onun yapım eki olduğunu çakacaksınız. Bazen öğrenci zaten siz sözcükte yapı konusunda da zorlandığınız için şeyde zorlanıyorsunuz. O yapım eklerini bulmakta zorlanıyorsunuz. O yüzden elimden geldiği kadar örnekleri çoğaltmaya çalıştım. Bakın, kavşak kelimesinin aslı kavuşmaktır. Kurak kelimesinin aslı kurumaktır. Kurumaktan kurak olmuştur. Koklamak kelimesinin aslı kokudur. Kokudan kokulamak. Şuradaki la ekini alırken ünlü düşmesi olmuştur. Kıvrım kelimesinin orijinali kıvırmaktır. Kıvırmaktan kıvrımdır. Sızlamak kelimesinin orijinali sızıdır. Şuradaki yapım ekini alırken ı'yı kaybetmiştir. Sararmak kelimesi çok çıkar şu. Kavuşmak da çıkar ve bulamıyorsunuz. Sararmak kelimesinin orijinali sarıdır. Ar yapım ekini alırken kaybetmiştir ı'sını. Oynamak kelimesinin orijinali oyundur. Yalnız kelimesinin orijinali yalındır. Yanlış kelimesinin orijinali yanılmaktır. Devrilmek kelimesinin orijinali devirmektir. Devrim kelimesinin orijinali devirmektir. Devirmekten devrim. Şu çok çıkıyor o günlerde bir öğrencim, geçenlerde bir öğrencim bulamamış bunu. Çevirmekten çevredir. Bakın etrafını çeviriyorsunuz. Çevirmekten çevre oluyor. Ayırmaktan ayrım oluyor. Ayırmaktan ayrı oluyor. Ayırmaktan ayrıntı oluyor. Hep şu ı'ları kaybediyor fark ettiyseniz. İşte yumurtlamak çok fazla çıkar. Yumurtalamak, yumurta a'yı kaybetmiştir. Şu çok fazla çıkar, ileri, ilerilemek i'yi kaybeder. Beniz kelimesini öğrenci çok şaşırır. Benzemek kelimesi benizden gelir.
Beslemek kelimesine öğrenciler çok şaşırır. Aa hocam, beslemek kelimesi besiden geliyor, doğru. Besiden besilemektir. İ'yi kaybeder. Bükülmek kelimesinden de büklüm kelimesi ortaya çıkmıştır. Dediğim gibi farklı kaynaklardan bir toparlayarak bu kelimeleri size yazmaya çalıştım. Yine siz tekrar tekrar izleyebilirsiniz ama genel, genel mantığı bu şekilde gençler. Aşınma yoluyla dedim. Aşınmada da şöyle oluyor. İki kelime bir araya gelirken yine ünlü düşmesi meydana geliyor. En ünlüleri burada nasıl kelimesi ne asıl. Niçin kelimesi ne için. Cumartesi kelimesi cuma ertesi. Kahvaltı kelimesi kahve altı. Sütlaç kelimesi sütlü aş. Sütlü aş çok çıkar diye yazıyorum. Bakın gitmiş. Güllaç kelimesi güllü aş. Aa dediğinizi duyar gibiyim. Kaynana kelimesi kayın ana. Şu kelimede yanılıyorsunuz. Biri biridir bir biri kelimesi. Kaçırmayın. Böyle, şöyle, öyle, bu ile, şu ile, o ile şeklindedir. Bu ara, arkadaş, arka eş, kardeş, karında eş. Bakın şunlar sürpriz kelimelerdir. Çok fazla çıkmaz ama bilin 90 ve 80 kelimeleri 9 ve 10'un birleşmesinden, 8 ve 10'un birleşmesinden oluşur. Burada da bir ünlü düşmesi meydana gelmiştir. Ve şu başlıklarımız özellikle edebiyatta karşımıza çıkıyor şu ifadeler. Normalde mesela Karaca oğlan dese 12 oluyor. Ama bizim işte şiirimiz 11'li hece ölçüsüyle yazılmış. İşte 11'li hece ölçüsüne uydurmak için ne yapıyor? Karaca oğlan demiyor da Karaca oğlan deyiveriyor. 11'li hece ölçüsü yapmış oluyor. Şuralarda da aynı şey geçerli. Ve şu da çok fazla karşınıza çıkmaz ama ben almak istedim. Normalde sıtma kelimesi şurada bakın ı düşmüştür. Sıcak kelimesi ısıcaktan gelmiştir. Ön sesinde bir kayıp olmuştur, düşmüştür. Ve şöyle sürpriz bir kelime, mutlu kelimesi aslında umutludur ama u sesini kaybetmiştir. Hemen diğer başlığa geçiyorum. Pardon, şöyle bir hatırlatma yapayım da yine işim rahat etsin. Demek ki ünlü düşmesinin farklı sebepleri varmış. Bir, ikinci hecedeki dar ünlünün düşmesi, bunu kolay buluyorsunuz. Yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller, tamam. Belirtisiz isim tamlaması şeklinde oluşan birleşik isimler, tamam. Şurada zorlanıyorduk, türetilme esnası, bu sayfaya iyi çalışacaksınız, tamam. Aşınma yoluyla şu arkadaşlar en fazla çıkıyorlar. Hece ölçüsüne uydurmak amacıyla ve ön sesteki düşme sebebiyle ünlü düşmesi meydana geliyormuş. Ünsüz düşmesi ise öğrencinin sevdiği bir konu. Burada da şöyle bir sınıflandırma yaptım. Bazı başlıklar kolay, daha doğrusu bazı kelimeleri kolay buluyorsunuz, bazı kelimeleri zor buluyorsunuz. Şimdi hangi kelimeler kolay bulunuyor? Normalde benim kelimem büyüktür. Cek ekini alırken K düşmüştür. Kelimem ufaktır. Cık ekini alırken K düşmüştür. Kelimem küçüktür.
Cük ekini alırken K'den vazgeçmiştir. Kelimem alçaktır. Cık ekini alırken K düşmüştür. Kelimem sıcaktır. Üşenmeden de yazıyorum. Cık ekini alırken K düşmüştür. Tamam, bunda problem yok. Şu kelimelerde zorlanıyorsunuz. Kaldırım kelimesi kalkmaktan gelir. Yükselmek kelimesi yüksekten gelir. Sağlıcak kelimesinde sağlıktan gelir. Adaş kelimesi aslında addaştır, D'sini kaybetmiştir. Asteğmen kelimesi aslında ast teğmendir, T'sini kaybetmiştir. Üst teğmen T'sini kaybetmiştir. Bakın şu kelime sürprizdir. Geltirmektir getirmek kelimesi. Oturmak kelimesi de oturmaktır. Orada gözüktüğünden emin olamadığım şuraya ayrıyeten yazıyorum. Oturmak kelimesi olturmaktır gençler. L'sini kaybediyor. Aynı şey getirmek kelimesi için de geçerli. Bakın buna dikkat edin. Çok çıkar öğrencinin bulamadığı geltirmektir. Hatta MEB'in kitabında, ders kitabında da bu kelime vardır. Ünsüz yumuşaması da bu şey, ünsüz düşmesi de bu şekilde. Özellikle zor bulunan dediğim kelimelere burada da dikkat edeceksiniz. Yeni bir konu anlatımında görüşmek üzere. Şimdiden herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.